Ee, günaydın önce. Hiç de mutlu değiliz. Niye mutlu değiliz? Bütün yaşadığımız felaketlere rağmen özel bir arazide kendi imkanlarımızla e, sabah saat dörtten akşam saat sekiz dokuza kadar eşimle ve beş yaşındaki çocuğumla pazarda pazarcılık yapıyoruz. Zor şartlar altında yaşıyoruz. Buna rağmen kendi imkanlarımızla e, şu gördüğünüz prefabrik evi yaptırmaya çalışıyoruz. Günlük her iki günde bir polisler geliyor. Burayı boşaltın diyorlar. Biz burayı boşaltmayacağız. Boşaltmamızın sebebi biz tırnağımızla, etimizle özel bir mülk arazide burada e, bir şeyler yaptırmaya çalışıyoruz. Haberler olsun, boşaltmayacağız. Onun için bütün duyarlı insanlara, duyarlı bürokratlara sesleniyorum. Lütfen bize dokunmayın. Yaramız derin, yeterince başımız e, sıkıntı içe, içerisinde her şeyimizle birlikte. Bakın konuşma, konuşamıyorum bile. Bu kadar zor durumdayım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben Antakyalı bir depremzedeyim. altı Şubat yıkımından sonra eve giremez duruma geldik. O soğuk günlerde devletten çadır ve diğer ikamet edebilmemiz için yerler istedik. yirmi ikinci günde bana bir çadır verildi. Ama iki gün sonra çadır kasırgadan uçtu. Ondan sonra evsiz kaldım. Çadırımın uçmasından sonra ev sorunumu çözmek noktasında dostlarımla iletişime geçtim. Dostlarımla birlikte tahtadan yapılmış kulübeler, dokuz metrelik kulübeler ki bunlar çadırdan bir tık daha iyi durumdaydı. Oralarda kalmaya başladık. Yaklaşık olarak beş aydır bu kulübelerde yaşıyorum. Bu kulübeler sürecinde yaşarken kendi imkanlarımızla ve dayanışma çerçevesinde prefabrik tarzda evler yapmaya başladık. Ancak prefabrik yapımına başladıktan bir süre sonra devletin bazı yetkilileri bizi buradan çıkartmaya dönük girişimlerde bulundu.
Ee, işte depremzedelere yer yapılacakmış. Şimdi biz deyiz bu durumda. Biz, biz de depremzedeyiz. Bizim de en ciddi sorunumuz ev sorunu. Ben eşimle birlikte yaşıyorum. Ee, ve kalacak başka bir yerimiz yok. Dolayısıyla kendi imkanlarımızla ve dostlarımızla dayanışarak yapmaya çalıştığımız bu evlerde biz sonuna kadar kalacağız. Ee, ne yapılması gerekiyorsa da yapacağız. Ee, ben yetkilileri anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü hem kendi görevlerini yapmıyorlar, bizim en temel sorunumuz olan konut sorununu bir türlü çözemiyorlar. Kendi imkanlarımızla da çözmeye çalıştığımızda ki özel bir arazide prefabriğimizi kurmaya çalışıyoruz, gelip müdahale etmeye çalışıyorlar. Bunu anlamak mümkün değil. Yani niye hep kötü işlerde onları görüyoruz? Biraz gerçekten halka yardım eden, biraz onların ihtiyaçlarını karşılayan bir yerde duramazlar.
Merhabalar, ben Gamze. altı Şubat depreminde bu mahallede, Çekmece Mahallesi'nde bir üç katlı bir binada oturuyorduk. Evimiz yıkıldı. Ben eşim ve oğlumla zor kurtulduk. Daha sonrasında dışarıda kaldık yağmurda. Bir haftaya yakın bir süre sonra da çadır bulduk. Burada çadırda kaldık. Çadırımız üç gün sonra yıprandı, yırtıldı. Gene dışarıda kaldık. Buradaki dostlar sağ olsunlar, buradaki bungalov evlerinde bize yer verdiler. Ee, ama şöyle bir durum da var. Buraya sürekli polisler geliyor ve e, buradan çıkmamızı talep ediyorlar. Biz burası özel bir arazi. Bizim e, yıllardır komşumuz olan bir aile dostumuzun parseli. E, onlar da burada kalmamıza izin vermelerine rağmen e, polis tarafından sürekli çıkın, buraya konteynerler kurulacak, yaşam alanları oluşturulacak diyorlar. Dışarıda bir sürü boş araziler var. Onlara kurulmasını, buranın bizim tarafımızdan kendi el emeklerimizle yaptığımız prefabrik evler, bungalov evler sayesinde burada güzel bir yaşam alanı var. Biz buradan kısacası çıkmayacağız. Yani e, ne olursa olsun burayı terk etmeyeceğiz.